Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba, kozalaklar daha pişmeye başlayacak.
Evet, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün Cemre ile birlikte ne yapıyoruz anneciğim? Ne yapacağız?
Kozalak.
Kozalak pekmezi yapacağız arkadaşlar. Çok güzel bir pekmez. Muhakkak deneyenleriniz vardır ama denemeyenler için şiddetle tavsiye ediyorum.
Hemen gitmem lazım, gitmem lazım. Bir parça Ben
Kozalaklarımız memleketten geldi. Güzel bir şekilde yıkadım. Tek tek. Çünkü sakızımsı bir yapısı var böyle yapışkan.
Ben gideceğim.
Onun gitmesi lazım.
Kapısını ben biraz korkuyorum.
Güzelce yıkadım. Daha sonra büyük bir tencereye koydum.
Ben de gitmem gerekiyorum.
Üzerine geçecek kadar da şöyle su koydum. Şimdi de ocağa koyacağız.
Gidelim anne gidiyor.
İlk önce bir 10-15 dakika kaynatıp acı suyunu dökmemiz lazım.
Başım saatlerim ben biraz.
Daha sonra tekrardan üzerine geçecek kadar aynı şekilde su koyup ocakta bir 4-4,5 saat kaynatmamız gerekiyor. Güzel bir şekilde ara ara karıştırarak.
Arkadaşlar senin tamam korkuyorum.
Daha sonra da aşamalarını anlatmaya devam edeceğim. Takipte kalın arkadaşlar.
Oh.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kozalaklarımız ocakta kaynamayı bekliyorlar. Renginden bile ne kadar lezzetli olacakları belli. Keşke kokusunu sizlere gönderebilsem. O kadar lezzetli görünüyor ki, o kadar güzel kokuyor ki anlatamam. Bir de siz bunun lezzetini düşünün. Gerçekten çok şifalı bir pekmez oluyor. Çocuklarınıza, eşlerinize, sizlere, sevdiklerinize şifa vereceğine eminim. Sizler de güzel bir şekilde videomu izlerseniz, aşamalarını takip ederseniz benim gibi güzel, parlak, lezzetli bir kozalak pekmezi yapabilirsiniz arkadaşlar. Aşamalarını anlatmaya devam edeceğim. Şu anda zaten kaynamaya başladı. Süre tutacağım. Bir 10-15 dakika kaynattıktan sonra o ilk acı suyunu dökeceğim. Daha sonra tekrardan üzerine geçecek kadar su koyup, içme suyu tabii ki temiz su koyup güzel bir şekilde en az 4 saat kaynatacağım. 3,5 saat de yeterli ama ben biraz kıvamlı, akışkan, fazla akışkan olmayan bir yapısı olsun istediğim için, biraz kıvamlı olsun istediğim için bir 4 saat kaynatmayı tercih ediyorum. 4 saat yeterli zaten, fazlasına gerek yok. Bu sefer çok katı olur. Soğuyunca bir de bunun koyulaşmasını hesaba katalım. O yüzden 4 saat yeterli arkadaşlar. Videomu takipte kalın. Geri kalan aşamalarını birlikte yapalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kozalaklarımızın rengi değişmeye başladı. Çünkü kaynamaya çıktı. Zaten suyun ısınmasıyla rengi değişiyor artık. Burada mis gibi buram buram bir çam kokusu sardı. Keşke kokuyu da sizlere yollayabilsem. Şimdi süre tutacağım. 15 dakika sonra bu ilk acı suyunu döküp tekrardan kozalakların üzerine geçecek kadar içme suyu koyduktan sonra 4 saat kaynatmaya başlayacağız. Aşamalarını tekrardan anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar. Gerçekten şimdiden çok lezzetli olacağı kokusundan belli. Mis gibi kokuyor buralar. Bütün evi çam kokusu sardı. Sevdiğim bir koku zaten çam kokusu.
Evet arkadaşlar. Takipte kalın bizi. Evet arkadaşlar, birinci suyunu kaynadıktan sonra döktük. 15 dakika sonra süzdük güzelce. Şimdi ikinci suyunu koyacağız. Şu şekilde üzerini geçene kadar su koymamız lazım. Kozalaklar bayağı bir geçmesi lazım. İyice kaynatacağız bu sefer çünkü. Daha sonra eğer 4 saat kaynatmamız gerekiyor ya. O sürede eğer kozalakların suyu azalırsa ama saatiniz hala varsa, kaynatmanız gerekiyorsa üzerine biraz su ekleyebilirsiniz, sıcak su. Soğuk su direkt değil ama kaynatıp su ekleyebilirsiniz. Çünkü suyun kendi suyu sıcak olacağı için dışarıdan soğuk su ekleme yapmayın. Kıvamını bozmasın. Ayrı bir yerde, bir tencerede, bir cezvede kaynatıp koyabilirsiniz. Suyun buradaki kıvamda kalmasına dikkat edin. Çünkü suyunun çok çıkması lazım. Şeker de koyacağımız için suyu kozalaklarla aynı orantıda olmasın. Bayağı bir kozalakları geçsin yukarıya doğru. Bu da bir püf noktası. Çünkü bazen az olunca kıvamı istediğimiz gibi olmayabilir. Çok katı olabilir. Bunu da göz önünde bulunduralım lütfen. Tekrardan çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kozalak pekmezimiz rengini almaya başladı. Tencerenin içi derin olduğundan daha da güzel rengi belli oluyor. Kaşıkta pek belli olmuyor ama şekerini koyduktan sonra kaynatınca daha da güzel bir renk olacak. Şeffaf, parlak bir renk olacak. Tam istediğim gibi. Şu anda 1 saattir kaynıyor. Daha 3 saate yakın kaynatmayı düşünüyorum. Geçen seneki gibi. Tam 4 saat kaynatacağım. Geçen sene 4,5 yapmıştım. Bu sene 4 saat kaynatmayı düşünüyorum. Yarım saat erken almayı düşünüyorum. Eğer bir sıkıntı olursa, istediğim kıvamda olmazsa ikinci tenceremi de artık 4,5 saat kaynatırım ama 4 saatin yeterli olacağını düşünüyorum. Çünkü şekeri koyunca zaten güzel bir kıvam alıyor. Tam bir şifa deposu. Bütün evi buram buram çam kokusu sardı. Yani şekeri koyduktan sonra da daha güzel bir renk ve tat alacaktır, kıvam alacaktır. 3 saate yakın kaynasın. Kaynama işlemi bittikten sonra da zaten süzme işlemi olacak. Şekeri koyma işlemi olacak. Ölçüsüne göre ne kadar su çıkarsa eğer. Ondan sonra da tekrar ocağa koyduğumuzda aldığı o rengi ve kıvamı sizlerle tekrar paylaşacağım. Takipte kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 4 saatimiz doldu. Pekmezimiz gerekli kıvamı aldı. Rengini görüyorsunuz. Çok güzel bir renk oluştu. Ama şekerli kaynatınca daha da güzel olacak. Şimdi süzüp şekerini ilave edip 1,5-2 saat daha kaynatmaya bırakacağız kaynamaya. Daha sonrasında da ocaktan alıp kavanozlara koyacağız. O aşamayı da sizlere çekeceğim. Takipte kalın lütfen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kozalakları süzdük. Yani içinden çıkardık. Şimdi başka bir tencereye alıyoruz, ölçüyoruz. Elimizdeki cam sürahiyle. Siz de herhangi bir sürahiyle ölçebilirsiniz. Ölçüsünün önemi yok. Çünkü hangi kablo koyarsanız onunla şeker koyacaksınız içine.
Daha sonra tencereye koyarken de böyle yine tel bir süzgeçle süzüyorum. İçine belki tortusu falan kaçmıştır diye. Boğaza takılma yapmasın. Sonuçta çocuklar da yiyecek bunu. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Şimdi şekerini de ilave edip ölçtükten sonra aynı kabla ocakta 1,5 saat, 2 saat, 2 saati geçirmemeye çalışalım. Kaynatıp son 10 dakikasında içine bir tane limon sıkıp altını kapatacağız. Bir 5 dakika daha kaynatıp sonra da sıcakken, daha doğrusu ilk sıcaklığı çıkınca kavanozlara koyup ağızlarını sıkıca kapatıyoruz. Kavanozların eski olması önemli değil ama kapakları muhakkak yeni olsun. Hava almaması lazım çünkü. Hava alırsa bozulabilir. O yüzden yeni kapak tercihimiz. Ama kavanozun şeklinin hiçbir önemi yok. Herhangi bir kavanoz olabilir. Şimdi biz ölçelim. Şekerini ilave edelim. Tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pekmezimizi süzdük. 2 defa süzdüm ben. İçinde tortu kalmasın diye. Şekerimizi de ilave ettik. Şeker erimek üzere. Şöyle göstereyim. Eriyip de kaynamaya başladıktan sonra 1,5-2 saat kaynatacağız. Son 10 dakikasında da bir tane sıkılmış limonu içine koyacağım. Onunla birlikte de 5-10 dakika kaynatıp daha sonra ocaktan alacağım ve ilk sıcaklığı çıkınca 5-10 dakika sonra da ocaktan aldıktan sonra kavanozlara pekmezimizi koyacağız ve ağzını sıkıca kapatacağız sıcakken ve ters çevireceğiz. Bir gün boyunca o şekilde kalacak. Daha sonra da kaldırıp muhafaza edebilirsiniz. Geçen yıl 10 tane yaptım. 10 kavanoz yaptım bu şekilde ve hiçbir şekilde maşallah bozulmadı. Çünkü ağzını sıcakken kapattığınızda vakum görevi görüyor biliyorsunuz ki. Bilmeyenler için tekrar hatırlatmak isterim. O şekilde uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Tabii ki saklama koşulları da var. Güneş görmeyen serin bir yerde olacak. Benim küçük bir balkonum var. Şu anda orada pişiriyorum zaten. Orada serin oluyor. Binanın arka tarafına bakıyor. Pek güneş görmüyor orası. Güzel bir şekilde orada saklıyorum, muhafaza ediyorum. Sizler de evinizin en serin köşesinde saklayabilirsiniz. Kaynama işlemi bitsin. Limonu atarken ve ocaktan alırken de sizlerle geri kalanını paylaşacağım. Beklemede kalın arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kaynamaya başladı arkadaşlar. 1,5-2 saat daha kaynayacak. Normalde 1,5 saat kaynatmayı düşünüyorum ama eğer kıvamına göre çok sıvı bulursam, akışkan bulursam yarım saat kadar daha kaynatıp 2 saate tamamlamayı düşünüyorum. Sonra da zaten limonu sıkacağım, içine bir tane limon sıkacağım, koyacağım. Onunla da birlikte 5-10 dakika daha kaynayınca tamamdır zaten. Daha da kaynatmaya gerek yok. Sonra da Kavanozlara koyma işlemi başlayacak. Arkadaşlar unutmadan bir hatırlatma yapmak isterim. Reçel yaparken üzerinde malum köpükler oluyor. Hepiniz biliyorsunuzdur. Aynı şey kozalak pekmezinde de geçerli ve şekerle yapılan tüm reçellerde geçerli zaten. Tatlı çünkü sonuçta. Doğal bir şekilde yüzü köpürüyor. Onu mutlaka temizlememiz gerekiyor. Tabii ki kozalak pekmezinde de bu işlemi yapmamız lazım. Aksi takdirde pekmeziniz güzel bir görüntü almaz. Üzerine iyice köpürükler toplandıktan sonra, biriktikten sonra temizlerseniz daha güzel şeffaf bir kıvam alacaktır, görüntü alacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, 2 saatlik kaynama işlemi bitti. Tam 2 saat olmadı çünkü limon suyu koyacağım. Burada bir tane tam bir de yarım bir limon suyu var. İyice süzdüm içine çekirdek kaçmaması için. 10 dakikada böyle kaynadıktan sonra limonla birlikte tam 2 saati tamamlamış olacağız arkadaşlar. Sonra da alıp 5-10 dakika sonra ilk sıcaklığı çıkınca kavanozlara koyacağım. Böylelikle kozalak pekmezi yapma işlemimiz bitmiş olacak. Yüzümdeki beyaz köpükleri temizledim ama yine çıkmaya devam ediyor. Limonla kaynamaya devam etsin. Ocaktan almadan temizlemeye devam edeceğim arkadaşlar. O yüzden şimdi bıraktım. Çünkü temizledikçe çıkıyorlar. O yüzden ocaktan almadan önce temizleyip öyle altını kapatmaya karar verdim. Ama rengini şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli, çok güzel. Renginden, kıvamından bile şifa akıyor resmen. Evet, sonunda pekmezimiz hazır. Kavanozlara konuldu. 5-10 dakika bekledikten sonra kapaklarını kapattım sıkıca. Şimdi sizlere göstermek için ters çevirmedim ama yatmadan önce onları ters çevireceğim ve sabaha kadar bekleyecekler. Zaten sabaha kadar da soğumuş olurlar. Sonra onları serin bir yerde muhafaza edeceğim inşallah. Sizlere kıvamını da göstermek istiyorum arkadaşlar şöyle. Şu an tam soğumadı.
Ama soğuduğunda daha da güzel bir kıvam alacak. Ne koyu ne de sıvı olacak. Tam böyle pekmez kıvamı. Gerçekten rengini göstermek istiyorum şöyle yakından. Muazzam bir renk aldı. Şunlar zaten kozalağın parçacıkları. Bunlar bir şey değil. Ben içine sunum yapmak için, göstermek için sizlere koydum. Ama tabii ki alacağım bunları içinden. Bunlar da ilk hali gördüğünüz üzere. Gerçekten emek olmadan yemek olmuyor arkadaşlar. Hepimiz bunu biliyoruz. Bunlar 1 kilogramlık kavanozlar arkadaşlar. Bildiğimiz klasik konserve kavanozları. Bunların işte 800 gram, 500 miligram olanları da var. Ben 1 kilogram olanı tercih ettim. Hediyelik vereceklerime de ayrı kavanoz alacağım. Yetmedi çünkü. Bu kavanoz 1 kilogram 800 kilogramı olanı sormuştum ben. Güvendiğim bir sitede ve yakında bir komşum yapıyordu, arkadaşım daha doğrusu. Sormuştum fiyatını, 800 gramı 240 TL arkadaşlar. Çünkü gerçekten pahalı bir ürün. Hani şifasının, lezzetinin yanında fiyatı da pahalı. Çünkü gerçekten çok büyük bir emek var. Zaman harcıyorsunuz, malzeme harcanıyor, başında bekliyorsunuz, kıvamı tutturmanız önemli. Ama gözünüz korkmasın lütfen. Gerçekten değiyor, görüyorsunuz. Dolu dolu burada bayağı bir kavanoz kozalak pekmezi çıktı. Yani bir sene boyunca yiyeceksiniz bunu, şifa bulacaksınız. Temiz, nasıl yapıldığını biliyorsunuz, içeriğini biliyorsunuz, kendiniz yaptınız. Öyle düşünün. Ben şahsen o yüzden hani kendim bunu düşününce verdiğim emeği gözüm görmüyor açıkçası. Sizlere kozalak pekmezinin faydalarından da bahsetmek istiyorum arkadaşlar kısa bir şekilde. Kozalak pekmezinin faydalarını eminim birçoğunuz duymuştur, okumuştur ama bilmeyenler için kısa bir hatırlatma olur diye düşündüm. Kozalak pekmezi karaciğer rahatsızlıklarında, nefes darlığında, astım, bronşit, KOAH rahatsızlığında ve bahar alerjisi, alerjik rinit rahatsızlığında kullanılabiliyor. Gerçekten de şifa deposu. Şahsen bahar alerjisi rahatsızlığı olan bir kişi olarak ben gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Solunum yolu enfeksiyonunda da çok faydası var. Kış boyunca geçmeyen kuru öksürüğe de çok faydası var. Ben çocuklarda birebir kullandım ve faydasını gördüm. Onun için de gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Sizler de evinizde taze güzel bir şekilde hazırlayıp kış boyunca kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, videomun sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni çekeceğim videolardan anında haberdar olmak için zil butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.